Şule kayınvalidemin 7 yıl önce gelininin düğününe giymek için aldığı... Aa, bak ben de şu an bunu ilk defa görüyorum. Bir daha okuyorum. Hani geçen gün konuşmuştuk ya düğünde giydiği kıyafeti. Şule kayınvalidemin 7 yıl önce gelininin düğününde giymek için aldığı ancak kriz haline gelen elbisesini bugün final gününde giymek istemesi yine tartışma konusu olmuş. Gerçekten de elbise neden bu kadar tartışma konusu oldu? Annen elbiseni giymeni istememişti. Sen de düğüne sıradan biri gibi gelmiştin. Evet. Önce izleyelim, sonra konuşalım. Çok önemli.
Kadın neden böyle çıktı?
Kayınvalidesinin kıyafetine karışma olayını da ilk defa görüyorum yani. Böyle camlardan aşağı fırlatmalar falan, büyük büyük hareketler de.
Hayatım Bu ufak dokunuş değil, anladın mı?
Bu fazla.
Bu müdahale.
Evet.
Başka bir şey.
Buraya çıkarken giymek istediği kıyafeti gördünüz mü? 7 yıl önce düğünümde giymek isteyip ailesinin izin vermediği kıyafeti buraya
Evet. Giysin içinde kalmış.
Ya kadın içinde kalmış, sana ne?
Giysin, kadının içinde kalmış demek ki.
Hayır, zaten giyilecek bir üstürüplü kıyafet olsaydı ailesi de izin verirdi kızlar. Ben de gördüm, bana da uygun gelmedi, izin vermedim. Israrla giymek isteyince ben de kaldırdım, attım aşağı.
7 yıl önce içimde uhde olarak kalan kırmızı elbiseyi burada finalde giyeyim diye o kadar heveslendim, getirdim.
Ay ne güzel. Biz de görürdük. Çok güzel.
Gelinim benden güzel olamazsın, benden daha şık olamazsın diye aldı, camdan aşağıya attı arkadaşım.
Kadına bir fırsat verseydin, bir üstünde görseydik. Kıyafeti görür görmez alıp camdan atmışsın ya.
Çünkü biliyorum ben o kıyafeti Yeşim.
Hakkı yok mu onu giymeye?
Ya hakkı yok.
Sana kalmadı yani. Ne giyip giymeyeceği. O senin giyimine karışıyor mu?
Vallahi bana kaldı. Ben nerede ne giyeceğimi gayet iyi bilirim.
O bilmiyor, sen biliyorsun yani.
Evet.
Annemden dolayı giyemedim kıyafeti. Annemin rızası olmadığı için giyemedim. Şimdi de gelinim bana kayınvalidelik yapmaya kalkıyor. Buna çok kırıldım. Yani gerçekten hiç ummuyordum yani.
Senin gelin o elbise yattıysa bunun bir sebebi vardır. Sen giyinmesini bilmeyen bir kayınvalidesin. Sen kıyafet giymeyi ne biliyorsun?
Kıyafet burada mı? Burada mı?
Ben attım ama.
Bugün mü attın?
Evet.
Almışlardır onu, bırakmazlar ya.
Ekibimiz kulağıma hemen söylüyor Esra'cığım. Camdan aşağı atmışsın. Ekibimiz de tabii ki onu almış.
Niye almışlar?
Ütüsünü yapıyorlarmış. Şimdi hemen getirecekler. Neden? İçinde kalmış.
Ya başka yerde giysin Nursel Hanım.
Ha ne olabilir? Bir de merak ettim elbiseyi, size anlatamam. Ne kadar? Ya ben görüyorum gayet usturuplu giyinen, düzgün giyinen bir kayınvalidem var.
Mutasip.
Ya işte o elbise biraz yanlış bir tercih. Yani ben kendimce yakıştırmadım.
Benden güzel olma dedin mi?
Ya hayır, yani ne alakası var? Benden zaten nasıl güzel olacak? Aramızda yaş farkı var. Tabii ki kendince güzel, çok güzel.
Her yaşın ayrı güzelliği var, öyle deme.
Evet, çok güzel bir kadın ama neden bir kıyaslamaya gireyim? Yani benden daha güzel olamazsınla alakası yok.
Ama empati kur. Ya kadın 7 yıldır da saklıyorsun demek ki bu arada elbiseyi. Onu giymek istemiş ya.
Ya 7 yıl önce giymemesinin sebebi bana...
Kocası mısın, annesi misin? Hayırdır, kayınvalidesi misin?
Ama biz buraya beraber geldik ya Nursel Hanım. Hani sadece akrabaların göreceği bir ortamda bile hani ailesi uygun görmemiş. Beni burada herkes izleyecek bizi.
7 yıl önce gelininin düğününde giymesine izin verilmeyen, 7 yılda giyilmesine izin verilmeyen elbise Yiğit'ciğim ver bakalım. Aman hiçbir şey yok bu elbisede, aşk olsun size.
Aa, normal uzun.
Evet, ne var bu elbisede, ne var şimdi?
Ay çok güzelmiş.
Ay çok güzel.
Ya yırtmacına bakar mısınız? Ne var deyip duruyorsunuz ya.
Ha, dur şimdi askısı askılı bir elbise.
Yırtmacına bir bakar mısınız?
Askılı giymiyor musun hiç?
Giyiyorum, normalde de giyerim ben.
Ayrıca omuzları da kapalı Nursel Hanım.
Benim zaten anlayamadığım konu bu. Yani niye?
Şule Hanım giyse bu elbiseyi ne olur?
Aa, giyse ne güzel.
Ha?
Bence de finalde giy.
Annesi kızıyor.
Aynen.
Annen kızar, bana kızar bu sefer. Ya ne var bu elbisede ya? Ne var?
Nursel Hanım yırtmacına bakar mısınız?
Kız dikilir o. Dikilir.
O zaman dikip gelseydi Nursel Hanım.
Orada olsun ne oluyor?
Hayır
Nereye kadar geliyor yırtmaç?
ya Nursel Hanım şu kadarcık bir kapalı yer kalıyor.
Hayır, alakası yok.
Ya. Şule'cim, yırtmacı bir tık kayınvalideye göre fazla olabilir.
Bacağının şurasının boyu kısa.
Şimdi Nursel Hanım, ben kaç yaşına gelmiş bir insanım. Hani 7 yıl önce annemin buna izin verip vermemesi de benim için önemli değil. Ama şöyle bir şey var. Anne hatırı çok farklıdır bizde. Kutsaldır. Anne kutsaldır.
Evet.
Sadece ben annemden izin alacak yaşta bir insan değilim zaten.
Yani.
Ama anneciğimin hatırını kırmamak için, onu kırmamak için giymedim. Evet, kırıldım, çok arzu ettim giymeyi. Şöyle bir şey var. Ben kesinlikle dediğim gibi ben bu yaşa gelmiş bir insanım. Ne giyinip ne giymeyeceğini bilen bir insanım. Kimsenin bu konuya karışmasını asla ve kata istemiyorum. Hele hele Gözde'nin karışmasını hiç istemiyorum.
Niye hele ben? Niye hele hele ben?
Neden sen? Çünkü sen de yeri geliyor kısa giyiyorsun, yeri geliyor açık giyiyorsun.
Anne ben kaç yaşındayım?
Ben bir kayınvalide olarak sana, ben kaç yaşındayım kızım? Ben bir kayınvalide olarak sana daha bir gün olsun karıştım mı hiç? Şunu giyme Gözde, bu ortam uygun değil.
Anne bana eşim karışır. Sen zaten karışamazsın.
Uygun. Bacak dekoltesinin derin olduğunu ben de biliyorum. Ama benim onu o şekilde giyeceğimi nereden biliyordu da aldı pencereden dışarıya fırlattı.
Ha iğnelerdik.
Tayt giyerdi altın.
İğneler.
Ve evet, <laughs> benim onun altına giyeceğim, yani bu bacak dekoltesinin derinliğini hafifletecek tabii ki şeylerim,
Ya bana
Beyhan abla ay
önlemlerim var. Tabii ki.
bir de şöyle bir dakika, bir dakika.
çatladı kadın, dur. Ha. Ha.
Allah'ını seversen ne anlatıyorsun?
Ne anlatayım?
Sen ne anlatıyorsun?
Ne anlatayım?
Resimlerde gördük. Sen 40 fırın ekmek yesen o zaman o elbisenin içine sığmazdın ki. Daha çok kilolusun orada.
Aa! Beyhan Hanımcığım ben onu giydim, denedim.
Şule'cim gel aşkım ya. Şöyle üzerinde şöyle gel. Gel kız üzerinde.
Olur o ona.
Şöyle şey yap.
İncecik beli var Şule teyzenin.
Şöyle tut üstüne görsün alem ne kadar yakışıyor.
Yakışır da yani.
Beyhan'a beyhana tut.
Yakışırdı, aynen öyle.
Gelinine gelinine tut.
Yani Beyhan Hanım bakar mısın? Bendeki vücut kimde var? Fizik kimde var ayol?
Olmaz. Olmaz. Geleyim.
Neden olmaz?
Niyemiş?
Sana göre olmaz.
Bak.
Sana göre olmaz.
Olmaz.
Neden olmaz? Giyeyim geleyim istersen.
Bu buralara gelecek ki şuralara bu
Ama şu anki kilosuna.
Hay aşkım denemiş ki getirmiş
elbisenin içine bulacak.
Şu an zayıfladı anne.
oluyor mu?
Aradan
Dün de daha
Hayatım bak.
7 yıl geçmiş.
kiloluydu. Nasıl?
Aradan 7 yıl geçmiş. Anlatabiliyor muyum? Denedim tabii ki. Bunu böyle vitrinin alta gelmedim yani.
Ben inanmıyorum.
Aa,
Giy de gel.
Giyindim.
gelinle de diyor şu an daha da zayıflamış hali.
Giyindim yani bunu giydim. Bana olduğunu gördüm.
Elbiseyi tutunca hani tutuyorsun ya. Şu
Aldım geldim buna.
Ver Şule'cim.
yanlarına koltuk altından şöyle gelecek.
Aldım geldim yani bunu.
Şule'cim çok da yakışırmış.
Evet çok da yakışırdı. Yakıştı yani. Çok yakıştı Nursel Hanım.
Neyse başka zamana inşallah anne.
Ay gelinler de gelinliğini bilsin ayol.
Hayır ama 7 yıl olmuş ya.
Ben de sinirleneceğim artık.
7 yıl.
Ah!
Giyseydi burayı mı bekledi yani giymek için?
Bu gelinleri siz şımartıyorsunuz kayınvalideler.
7 yıl içinde giyseydi.
Şunca yıl sonra Nursel Hanım yani ben ne giyip ne giymeyeceğimi, nereye gidip geleceğimi yani birilerine değil yani gelinime değil daha doğrusu evlatlarıma bile sormam.
Konuşun konuşun.
Bu
Konuşun konuşun. Son tadıma gidesim yok zaten. He.
konuda gerçekten bu konuda kimseye bu konuda esneklik tanımıyorum. Bu net yani benim için net.
Çok acayip bir final. Ben 4 gelin ve kayınvalideyi ilk defa bu kadar gergin, üzgün ve heyecanlı görüyorum. Hepinize kolay gelsin şimdiden. Hayırlı olsun ne olacaksa. Son tadım maalesef Beyhan kayınvalidemle.